Meşhur olmayan pilavcı tezgahını mı değiştirmiş? Meşhur olmayan pilavcı. Hayırlı olsun. Abi mikrofonu vereyim de sen tut mikrofonu. Daha iyi olur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ama böyle de olmuyor. Şuraya takalım, böyle konuşalım bence ya.
Bence de öyle de olur.
Heh.
Öyle de olur. Abi bu saatten sonra böyle profesyonel çekim yapacağız.
Aynen. Her gün kendimizi geliştiriyoruz. Hem iş konusunda, hem kalite konusunda, hem video konusunda.
Tezgahını yenilemişsin, hayırlı olsun da bu camı kırık sanki böyle.
Ya keşke o konuyu açmasaydım. Valla biri gece mi sabaha doğru mu kırmış. Değiştirmeye de fırsat bulamadım. Yani emeklerimizi hiç ediyorlar. Ne yapar? O da nazarlık olsun. Ne yapalım?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun abi. Ben tezgahını böyle bir dolaşayım, sen böyle o sırada konuşmaya devam et abi.
Eyvallah. Tamam. Tamam.
Tezgahını tanıt, ben o sırada dönüyorum.
Tamam ya, tezgahım küçüktü. Bir de tahtaydı her tarafı. Bununki krom. Hani dedim ki biraz daha böyle hijyenik olsun. Biraz daha derli toplu bir şey olsun. Bir de niyetimde her zaman böyle millet tezgahın başına geldi mi böyle buz gibi böyle köpüklü köpüklü böyle ayran içsin istedim böyle. Onun için bu dolaplı ve köpük yapabilecek bir, söyleyemedim ama bir hazne var orada, hem ayranı çalkalıyor, köpük yapıyor, hem soğutuyor. Öyle bir şey olsun istedim. O yüzden bu tezgahı aldım yani. Yani dediğim gibi bu cam meselesi valla çok sabah canımı sıktı. Çünkü biz emek ediyoruz arkadaşlar. Yani ne istiyorsunuz esnafın camından, ne bileyim eşyasından. Yani size ne kazandıracak? Bunu kırmak size ne kazandıracak? Yani beni uğraştıracak, başka bir şey değil. Bir de ekstra masraf yani. Neyse, dediğimiz gibi nazarlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yerimiz Adana Seyhan Dağlıoğlu Mahallesi. Dağlıoğlu Karakolu'na varmadan sağdayız. Sen bunu hiç göstermedin. Meşhur olmayan pilavcı. Paket servisimiz vardır. Hepinizi bekliyoruz.